Bölgesinin başkenti Urumçi'ye ilk kez bir Türk sanatçı Urumçi'de konser verdi.
Şekerden çekirdeğe, hatta Çin kumpirine çeşit çeşit atıştırmalık satan sokak satıcıları.
Natürel ve şekerli bir patates.
Türkiye'den kilometrelerce ötede İstanbul trafiğini aratmayan caddeleri. Gözleri çekik olsa da tarihimizin buluştuğu Uygur Türkleri. Burası Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nin başkenti Urumçi. 6 saatlik uçak yolculuğunun ardından vardık 20 milyon Türk'ün yaşadığı bu adrese. 1,5 milyarlık Çin nüfusu içinde zaten hepi topu 30 milyon Türk var. Onun da yarısından fazlası Urumçi'de. Kentin en hareketli caddelerinden birindeyiz. Seyyar satıcılar buyurun diye tezgahlarına davet etse de bizi önce gerçek Uygur mutfağıyla tanışalım diyoruz. Yanımızda yıllar sonra bir ilki gerçekleştirecek isim var. İsmail YK, Urumçi'de konser verecek olan ilk Türk sanatçı.
Yemekler lezzetli. Uzaktaki de lezzetli görünüyor. Fakat şimdi ben oraya nasıl yetişeceğim? Oraya mı gitmem lazım? Sistemi kurmuşlar abi. İşte böyle.
Uygur Türklerinin sofraları günümüz Türk mutfağından epey farklı.
Çatal.